Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar son 16 turundayız. Tam dakikada ayarlı. Ve maç başlasın. Son 16 turu. Fenerbahçe Konyaspor. Maç başladı. Kevan, Narin, Narin verdi pasını Mage. Musa, Alioski. Aldı topu Ezcan Alioski. Alioski'den pas Kerem'e. Kerem topu sektiriyor. Rakibe gidiyor. Crespo top alamadı. Çok kötü, çok kötü, çok kötü gidiyor. Alioski alamadı. Sacha Boey alamadı. Şut! Dışarıda. Out. Batshuayi topu kaybetti Michy Batshuayi. Samuel. Samuel Alioski alamadı topu. Atak şansı, şut! Altay ikinci şans. Gol oldu. 1-0. Torreira. Lucas Torreira. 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 Torreira'dan Ferdi'ye bir pas. Ferdi yaptı ortayı. Kaleci İbrahim Şeyç. Pedro, Joao Pedro, Pedro direkten dönüyor. Batshuayi dışarıda. Michy Batshuayi. Dışarıya attı Batshuayi. Kevan atak şansı. Kevan. Atela Zalai harika bir müdahale. Atela Zalai'den Michy Batshuayi'ye doğru geçmiyor. Batshuayi top almayı deniyor. Yine olmuyor. Alioski o adamın arkasında kalırsan o topu alamazsın. Şut. <coughs> Her yerden deniyorlar. Fenerbahçe Galatasaray hala pes etmiyor. Alioski yapamadı. Yapma, yapma, yapma. Sacha Boey, yapma. Sacha Boey. Dokunmasa orta gitti ve gol olmuştu. Dokunmasa çok kötü şeyler olabilirdi Fenerbahçe ve Galatasaray oyuncuları için. Pedro, Pedro, Pedro! Joao Pedro! 1-1 oldu. Joao Pedro. 1-1.
Joao Pedro, Joao Pedro. Pedro'dan Torreira. Torreira'dan Ferdi'ye. Ferdi. Ferdi'den orta. Joao Pedro dışarıda. Pedro Mertens'miş. Mertens dışarıda. Mertens. İnanılmaz. İnanılmaz. Gerçekten gülünç verici adeta. Batshuayi. Batshuayi. Batshuayi geçemedi adamı. Rakibini geçemedi. Geçen günlerde dansa yakalanmıştı <laughs> Batshuayi. Onun dedikleri atıldı arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Şut. 2-1. Batshuayi. Batshuayi. Batshuayi geçemedi. Batshuayi rakibinin yerde kaldı. Faul beklediler ama yok. Hakem faul devam kararı verdi. Faul yok. Attila Szalai yapıveremedi pasını. İsmail Alioski. Alioski verdi pasını Michy Batshuayi'ye. Batshuayi. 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 Batshuayi ne yapsın da yardıma gelin şuna. Michy Batshuayi o sırada pas vermeyince <laughs> gitti. Yapma. Yapma Attila Szalai. Son anda Szalai. Lucas Torreira. Torreira yapamadı. Attila Szalai. Kafalardan dönüyor. Crespo. Out. Hemen kullan. Hemen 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 hemen. Ya aga niye top rakibe gidiyor anlamadım ki ya. Aferin, kayarak müdahale. Koş. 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 90 artı 7. 90 artı 7. Ferdi çekti. Vuracak mı? Vurdu, gol. <laughs> Ferdi. <coughs> Ferdi Kadıoğlu. Son dakika attı golü. 2-2 bitiyor maç. İkinci maça geçelim. Altay ile Fenerbahçe ve Galatasaray takımı. Hangisi kazanır? Burada gelişim göstermişiz. Bakalım, Kerem 78 olmuş. Pedro 78 olmuş. İrfan Can Kahveci 72 olmuş mesela. Burada Arda Güler hala 76, Rashica 77, Rose falan onlar gelişmiş. Attila Szalai 80 olmuş. Attila. Bizde 60'lık oyuncu var mı aga ya?
67'lik boyayımız var. Abi saça boyayı çıkaracağım. Tamam. Arkadaşlar saça boyayı oynatmayacağım. Arkadaşlar bir de interneti kapatayım. Saça boyayı oynatmayacağım çünkü hiç gelişmedi. Gerçekten gelişmesini beklerdim. Ross oynatacağım. Başlasın maç. Fenerbahçe ve Galatasaray Altay'a karşı maç başladı. Valentin, Han, Hahn, Hahn. Atak şansı rakip takım için Alioski. Alioski yapma, yapma Alioski. Çok kötü kayıyor. Atela Zalai. <coughs> Ross. Şut geldi oradan bir. O gol olursaydı zaten çıldırırdık. Bence. Batshuayi topu kaybetti, alamadı. Aga çok mu çalım deniyorum ya, anlamadım ki. Torreira. Torreira'dan Ferdi'ye. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi geçti. Yaptı ortayı. Korner. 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 Şuraya bir yere orta. Alioski'ye doğru geçmedi. Kovacic. Sektirme o topu Rose. Ne yaptın Rose? Eyvah gitti. Crespo. Crespo orada. Crespo sarı kart. Dikkat edin çocuklar. Çocuklar dikkat edin. Anam. Anam. Gol olacak. Vallahi durduramıyoruz ya. Gol olacak. Gol olacak. Hemen uzaklaştır Altay. Altay. Aga yeter artık. Baskı istemiyorum. Al. Gol olana kadar zaten kornerler devam edecek ki. İstediği kadar Altay tutsun yani. O oyunun bir doğal şeyi arkadaşlar. Maalesef artık böyle yani. Doğal şeyi. Doğal artık bu işler doğal. Batshuayi. Batshuayi'den Ferdi'ye. Ferdi'den orta. Pedro direkt. Batshuayi direkt. Yapma. Yine ikili. Yine direkt. Yine direkt. Direkt direkt. Yine direkt.
Çok kötü gidiyorlar. Çok kötü gidiyorlar. Çok kötü gidiyorlar. Attila Szalai engelleyemedi. Crespo araya girdi. Miguel Crespo. İkinci yarıya hemen geçelim. Nerede? Tamam. Direkt sağ kanattan atak şansı. Ferdi. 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 Ferdi gidiyor. Ferdi yapamadı ortayı. Torreira ne yapıyorsun? Mal ya. Ross. Ross'tan Ferdi'ye. Ferdi. Yapamadı ortayı Ferdi. Ferdi çok yavaş. Çok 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 yavaş. Ross. Ya ne yaptın Ross? Alioski aldı topu. Ferdi. Ferdi sprint halinde. Ferdi. Ferdi yaptı ortayı. Batshuayi'ye doğru geçmiyor. Bu sefer Kerem aldı. Kerem yaptı ortayı. Batshuayi. Batshuayi! Batshuayi! Michy Batshuayi! 1-1. Michy Batshuayi! <laughs> Yine golcü sahnede. Yine golcü sahnede. Michy Batshuayi. <coughs> Alioski son anda. Alioski yapma. Yapma Alioski. Alioski Attila Szalai'yi engellemeye çalıştı. Orta geldi. Altay engelledi ortayı Altay. Michy Batshuayi. Batshuayi'den Kerem'e yanlış. Gerçekten Batshuayi çok yanlış bir pas veriyor. Öyle pas mı olur? Ross. Ross'tan Ferdi'ye. Ferdi. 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 Bir Neymar yaptı. Ferdi ortayı yaptı ama olmadı. Mertens topu kaybetti. Batshuayi alamadı. Batshuayi baskı yapıyor. Batshuayi baskı yaparken sonuç vermedi. Fenerbahçe bastırıyor. Ama kimse gerçekten umursamıyor. Yani çok top kaybediyoruz. Orta geldi, sekti ama. Ross verdi pasını Ferdi'ye. Ferdi Kadıoğlu kaybetti topu. Daha atak şansı olmaz. Ross. Ross'tan Pedro'ya doğru bir pas. Pedro tut onu. Pedro. Pedro ne yapıyorsun? Tövbe ya. Topun etrafında dolanıyorlar. Ne oluyor bize ya? Yenemiyoruz. Üçüncü maça geçelim. Boluspor'la karşı karşıya geleceğiz.
Boluspor'a karşı oynayacağız. Maçı Batshuayi'nin vuruşuyla maç başladı. Lucas Torreira. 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 Torreira veremedi pasını Torreira. Yanlış şeyler yapıyor Torreira. Böyle bir orta saha olmaz. Torreira hatasını affettiriyor. Böyle bir orta saha istiyoruz işte. Lucas Torreira, Crespo gibi gerçekten hata yapsa da onu bile affettirir. Öyle bir şey bu. Batshuayi tuttu oyunda. Batshuayi, Batshuayi. Böyle çok goller attı ama bu sefer vuramadı, atamadı. Michy Batshuayi bu sefer atamadı. Alioski basarken Mertens orada aldı. Mertens topu kaybetti. Mertens bu aralar çok top kaybetmeye başladı. Bu arada onu anlamadım. Mertens baskı yapıyordu. Şimdi baskı sırası onlara geçti. Crespo engelleyemedi. Yapma. Yapma Altay. Altay. Son anda Altay. Son anda. Son anda müdahalelerin kralı Altay Bayındır. Uzaklaştırıyor Alioski ile Fenerbahçe. Dries Mertens. Mertens. Mertens Ferdi'yi gördü ama Joao Pedro'ya attı. Mertens, Joao Pedro, Joao Pedro. Keşke Ferdi'ye ataydım. Lucas Torreira aldı topu. Saldı Joao Pedro'ya. Pedro atak şansı. Joao Pedro. Pedro! Joao Pedro! 1-0. Joao Pedro. Pedro, Pedro, Pedro. Torreira. Son anda müdahale Torreira'dan. Ferdi'ye. Pası Ferdi'ye. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Atak şansı Ferdi. Ferdi atak şansı devam ediyor. Yaptı ortayı. Batshuayi'ye doğru. Batshuayi kaleci. Batshuayi. Şuraya doğru vuralım. Crespo. Kaleci. Crespo. Crespo. Atamadı. Kerem topu oyunu çizgide tuttu ama topu alamadı. Kerem alamadı. Baskı devam ediyor. İnanılmaz bir baskıyla oynuyor Fenerbahçe. İkinci yarıya hemen geçiyoruz. İkinci yarı onlar başlayacak ve onlar başladı ikinci yarıya. Riedel. Gabuev.
Lois. Karyagin. <coughs> Çok kötü gidiyorlar. Çok kötü Altay. Altay. Son anda. Son anda Altay. Alioski top alamadı. Crespo harika. Mükemmel anlaştılar Alioski ile adeta. Kerem. Kerem. Messi dribbling yapıyor Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem. Yapamadı ortayı Kerem. Kerem bir de Messi gibi bir orta yapsan tam Messi olacak işte ama bu Arda'da var işte. Bu Arda Güler'de var. Şut Altay! Altay! Son anda Altay! João Pedro'dan Ferdi'ye bir pas. Ferdi! Ferdi Kadıoğlu! Ferdi Kadıoğlu! Ferdi! Yaptı ortayı. Batshuayi yetişecek mi? Yetişti. Batshuayi! Batshuayi ne yaptı? Batshuayi. Crespo. Crespo'dan harika bir pas. Ferdi yaptı ortayı. Batshuayi'ye doğru geçmiyor. Ama Kerem koşacaksın işte o topa. Kerem. Şimdi Kerem'e doğru bir pas. Kerem. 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 Yaptı ortayı. Pazar. Batshuayi Leonardo. Kaleci Leonardo. Bir de Da Vinci olsun. Ferdi'ye harika. Harika, müthiş. Müthiş. Leo Messi kadar müthiş. Batshuayi. Çok güzel. Yetişmiştim be Batshuayi ya. Yetişmiştim be Batshuayi. Yetiştirmiştim be Batshuayi. Crespo. Batshuayi topu kaybetti. Ve maç bitiyor. Arkadaşlar son durumumuza bakalım. Son durumumuz bu şekilde. Erzurumspor son iki maçta kazanamamış galiba. Bu maçta kazanamadı. Bu maçta kazanamamış. Bir mağlubiyet, bir beraberlik alarak puan farkını 2'ye indirdik. Onlar, biz de bir beraberlik, bir galibiyet. Belki o maçta da galibiyet alsaydık. Belki şu maçta da galibiyet alsaydık. Şu anda birinciydik. Neyse, zaten önemli değil. Önemli değil zaten. Mutlaka şampiyon olacağız.
Bir bu şeye bakalım. Batshuayi 12 golle birinci sırada. Türkiye Kupası'nda <laughs> sıra arda arda gelen bir sıralama. Mauro Icardi, Batshuayi ile Kevan. Üçü de birinciliği paylaşıyor. Şuradan asist krallığında Ferdi Kadıoğlu. Kalecilikte Altay Bayındır hala liderlikte. Devam ediyor. Sarı kartta bizden yok. Kırmızı kartta zaten rastgele verdiği için bütün oyuncular bizden. <laughs> Evet, asiste burada bizden kimse yok. Kalecilikte Altay aşağılarda. Ama Türkiye gerçekten ligde acayip işler yapıyor Altay. Gerçekten onu olmasaydı bak kaç gol yemişiz? 6 gol yemişiz. Ve en az gol yiyen takımlardan biriyiz. Erzurumspor'la beraber. Yani şu anda Altay olmazsa biz en çok gol yiyen kim? 20 golden fazla yedik aga. Net diyorum ben. 20 golden fazla yedik. İşte kaleci farkı. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son durum bu şekilde. Batshuayi 11 maçta 12 gol. Pedro 11 maçta 6 gol. Görüşürüz. Bay bay.